Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımdaki YouTube'daki ilk uzun videoyu çekiyorum ve gerçekten bunun için heyecanlıyım. Ee, <laughs> nasıl başlayayım? Benim öncelikle benim adım Derin ve Kanada'da yaşıyorum. İşte işte bu kanalı açtım sizinle çoğu şeyimi paylaşmak için, işte beraber eğlenelim, sohbet edelim, konuşalım işte. Peki bu kanalda hangi videolar gelecek? Bu kanalda genellikle işte bazen oyun videoları, bazen işte genelde vloglar, dans videoları, işte gittiğim yerler, işte gezdiğim yerler, gezeceğim yerler diyebilirim. Öyle. Ve bu yapacağım şeyleri sizinle paylaşmak için çok sabırsızlanıyorum. Ve benim ihtiyacım olan şeyler sizin fikirleriniz, yorumlarınız, işte bana vereceğiniz fikirler falan. Hep birlikte güzel bir ortam kurabiliriz. Yorumlara kendinizi bırakın. Sadece merhaba yazmanız bile yeterli. Çünkü bu videoyu buraya kadar izlediysen zaten artık buradansın. Eğer sen de bu yolculuğun bir parçası olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Like atmayı ve yorumlar yazmayı. He bir de paylaşırsan gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Lütfen ailemizin büyümesi için yardımcı ol ve sen de bize katıl. Bu benim ilk videomdu. Umarım beğenirsiniz. İşte ilk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım açıkçası. Ve tabii ki de diğer videoları da beklemede kalın. O videolarda gel <laughs> konuşamadım. O videolar da gerçekten çok güzel olacak. Emin olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutma. Yorumları yorumlarda yorumlarda fikirlerini bekliyor olacağım. Seni çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.